Ankara Karaman kalıpları. Düm şıkı düm şıkı Ankara. Şıkı düm şıkı düm Karaman. Düm şıkı şıkı düm Ankara Karaman. Şıkı düm düm şıkı. Şimdi Ankara, Ankara, Karaman, Karaman, Ankara, Karaman, Karaman, Ankara. Ankara, Ankara, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Karaman, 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 Karaman. Şıkı düm, şıkı düm, şıkı düm, şıkı düm. Üçüncüsü. Ankara, Karaman, Ankara, Karaman, Ankara, Karaman, Ankara, Karaman. Dördüncüsü. Karaman, Ankara, Karaman, Ankara. Bir, iki, bir, iki. Teşekkür ederim.